Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. İnci Tanelerinde Dilber'i zor bir süreç bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Dilber'i zor günler bekliyor. Kötü günler geride kaldı Dilber için. Daha kötü günler önümüzdeki bölümde bizleri bekliyor olacak. İş yerinde yaşananlar arkadaşlar Dilber'i zorlu bir sürece sokacak. Hatta iş yerinin sahibi arkadaşlar büyük bir ihtimalle Dilber Azem'le işbirliği yapacaklar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri efsane sahneler bekliyor olacak. Dilber karakteri dediğim gibi özellikle Zahir ve Feyyaz tarafından adeta kıskaca alındı. Bakalım arkadaşlar Dilber bu iki psikopattan nasıl kurtulacak, bizler de çok merak ediyoruz. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Efsane bir hafta yaşandı. Bakalım önümüzdeki haftaki bölüme ait detaylar gelir gelmez de paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.